Merhabalar.
Ben aslında yokum.
Trebe.
Sen beni seviyorsun.
Kur'an.
De Kur'an.
Kur'an yok.
Allah'a.
Namussuz.
Aa yedin nane.
Bak benim adım Ertuğrul tamam. Er, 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 konuşamadım.
Var la var la abi.
Sol yakın.
Amca seni ben amına koyayım.
Bu. Du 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 du.
Aa kaçıyorum.
Ne oluyor lan?
Yardım.
Stop it. Get some help.
Mermi yok.
Ben sikeceğim ha.
Demedim.
Ya kanka.
Adli işlemler başlatıldı.
Geri gel.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Ne?
Senin prem mi?
Aga be unut artık, öyle biri yok.
Bile bile yandı yüreğim.
Duygusuz pezevenk. Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan?
Bu adam benim babam.
Ya bu ne ya?
Cırtı cırtlak, amı patlak, arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı, amı patladı, cırtı cırtlak, eski kaltak cırtı.